Selamünaleyküm arkadaşlar. Master üçün sabit volant setini değişiyoruz. Hangi sabit volant seti takıyorsun diye sorular var. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Renault Master üç kapalı kasa. Şanzımanımızı indirmişik. Aslanlar gibi. Tabii şanzıman sökülürken sol akız sökülüyor. Master üçlerde ee, sağ akız sökülüyor. Bayağı bir yerler sökülüyor yani. Şanzıman deyip geçmeyelim. Master ikilerde sağ akısı sökmeye gerek yok. Karşıda Master üçlerde var. Evet. Alparslan yardımcı olur musun? Look debriyaj seti. Bu bilyeyi kullanmıyoruz. Çünkü bu bilye e, Citroen Jumper'lar, e, Peugeot Boxer'lar için üretilmiş. Onlarda hidrolik sistem e, var ama dıştan merkezli. Bunu takmıyoruz. Bu şöyle çöp arkadaşlar. Aç şunu. Arkadaşlar sabit göbek volandımız bu marka. Elini çek. Volmerk marka arkadaşlar. Bunlardan bugüne kadar hiç şikayet duymadım. Aç bakalım. Biraz gürültü patırtı sanayi sitesinde. Evet arkadaşlar, sabit göbek volandımız bu. Ve oynar göbeğimiz de bu. Şöyle şu şekilde oynuyor. Kalın bir ma- malzeme. O ince ve sabit göbek. Bu artık takıldığında bu baskı balata bozulursa bu hiç değişmeyecek. Yüzeyi yanarsa taşlanacak, yüzeyi yanmazsa taşlanmayacak. Bu sadece değişecek ve debriyajın alt merkezi değişecek. Onu da göstereceğim size. Tamamen ölmüş. Sesi duyuyorsunuz. Evet. Bu arkadaşlar sabit göbek, e, şey oynar göbek volandın sabit göbek debriyaj balatası tamamen bitmiş. Araba zorla geldi buraya. Gördüğünüz gibi yakmış zaten. Kor ateş olmuş. Şu şekilde artık bunlar kullanılmayacak bu araçta. Çünkü sabit göbek volant kullanacağız. Çıkar balatasını gösterelim. Peki sabit göbek volandın e, hareketini, boşluğunu nereden alacağız diye düşünürsek bunun göbeğinde yaylar yok. Sadece sabit. Bunun boşluğunu volant alırken şimdi sabit göbeki volandın boşluğunu da balata alacak arkadaşlar. Yaylar var. O yaylar ve şu göbek oynar göbek arkadaşlar. Onun boşluğunu o alacak.
Baskı balata değişirken alt merkez her zaman değişmeli. Yoksa uyum sağlamaz, çünkü çalıştığı e, yer değişecek sistematik olarak. E, bir hafta, iki hafta, bir ay ya da iki ay içinde bu patlayacak, tekrar şanzıman sökülecek. Balata spreyimizle buradaki yağları yıkayacağız. Sonra alt merkezimizi değişeceğiz. Alt merkezimizin yenisi, eskisi. Neymiş? Master üçlerde sabit göbek volant takarken randıman alacağımız sabit göbek volandımız bu markaymış arkadaşlar. Volmerk. Ama baskı balatamızı tabii ki haliyle Look takıyoruz. Orijinal sınıfına giriyor Look. Evet, peki bunun ücreti ne kadar olacak? Baskı, balata, bilya, e, volant komple set halinde işçiliğiyle beraber yaklaşık iki bin yedi yüz elli iki bin sekiz yüz lira tutuyor Renault Master üçlerin. İyi seyirler.